Televizyon, sosyal medya derken seksenlerin en önemli ve en eğlenceli iletişim aracı olan radyo etkisini kaybetti. Peki radyo şu anda ne konumda?
Milyonlarca kişinin haber almasını sağlayan radyo on dokuzuncu yüzyılın sonlarına doğru icat edildi. Türkiye radyoculuk serüvenine bin dokuz yüz yirmi yedide başladı. Meslek hayatına radyoda başlamış olan seslendirmen, programcı ve T V kırk ikide hafta sonu ana haber spikeri olarak görev yapan Mustafa Erkek, radyodaki meslek hayatının nasıl başladığını ve radyonun insanların sosyal hayatına etkisini anlattı.
Yani önceden e, benim başlangıcım, ilk başlangıcım tabii bin dokuz yüz doksan beş ama tabii ara verdik. Ondan sonrası iki bin beşte e, tam teşekküllü bir şekilde çalışmaya başladım radyoda. E, eskiden biz radyoda bir istek saati yaptığımız zaman tabii ki şimdiki gibi değildi. Şimdi malumunuz teknoloji ilerledi. E, biz kaset çalarda e, dinleyicinin istemiş olduğu parçayı bulur, önceden hazırlığını yapar. O şekilde e, tabiri caizse nöbet tutardık kaset çaların başında. O parça geldiği zaman play tuşuna basar, o şekilde yayına verirdik. Ama daha sonraları tabii teknoloji gelişti, yazılım gelişti, dijital medya derken artık bu işler programa döküldü. Şimdi arkadaşlar e, tabii biraz da işin e, belki mutfağına girmiş olacağız, e, belki de bir sır vermiş olacağız ama artık şimdi geceden programda kodlayıp sabaha kadar D J'siz bir şekilde radyolarda e, ki televizyonda da e, bu geçerli. Otomatik bir şekilde o program sayesinde yayın bir şekilde devam ediyor. Ama tabii eskiden şöyleydi. E, tabii radyonun ben buradan da e, büyüsüne geçmek istiyorum aslında. E, sesimiz duyuluyordu ama kendimiz görünmüyorduk. İnsanlar sesimizi çok iyi tanıyorlardı. E, işte dublajı izlerken nasıl e, sesi duyuyorsunuz ama seslendiren kim göremiyorsunuz. Bu tabii sonraları artık ekranlar çıktıkça işte radyocular ekranlara çıkmaya başladı falan. Günümüz radyocuları da o şekilde tanınmaya başladı. Ama mevzu tanınmak değil tabii ki. E, radyonun ayrı bir büyüsü vardı. E, yalnız radyonun şöyle bir talihsizliği var. Dijital medya ile beraber tabii ki bu e, işte sosyal medya ile birlikte. E, şimdi mesela radyo e, artık vatandaş evinden işine giderken ya da işinden evine dönerken ya da iş yerinde veya evinde hanımlar e, açıyorlar. Radyoyu o şekilde dinleniyor. Şimdi artık podcastler çıktı, e, ne bileyim e, şarkı sadece şey, işte şarkı, türkü vesaire yayınlayan kanallar var. Öyle olduğu için radyonun din, dinlenirliği biraz daha azalmış oldu. Ama tabii hiçbir zaman büyüsünü kaybetmeyecek bir mecra. Ee, dediğim gibi daha önceden belki manuel yapılan işler şimdi otomatik yapılmaya başladı radyolarda.
Erkek, radyonun günümüzde de devam etmesinin olağanlığından bahsetti.
Yani tabii ki e, radyo dediğim gibi hani önceden belki radyolarda şey vardı, hani e, İlla ki bu radyoyu dinleyin diye bir şey yoktu. Hani biz tabii sesten girdik ama hani bunu sesle birlikte e, gerçekten programcı olan arkadaşlar var. Belki ses tonu güzel değildir ama atıyorum alanında uzman bir kişi, e, şahsiyet çıkıp radyoda normal bir program yapabiliyor. Sağlık olsun, ekonomi olsun, aktüel o programlar olsun. Bu sadece sesle bağlantılı değil. E, ve daha önceleri hani radyoda şey vardı, e, arkası yarınlar vardı. Şu anda hala devam edenler de var. Mesela e, eskiler, bizim büyüklerimiz otururlardı, o bir saati var mesela, atıyorum saat akşam beşte oturur, sadece o arkası yarını bekler. O arkası yarını dinlemek için radyonun başında nöbet tutardı. Yani hani o şekilde hala devam eden, takip eden var mı? Vardır muhakkak ama e, dediğim gibi e, bazı işte daha popüler olan, takipçisi olan, özellikle atıyorum radyoyla birlikte görsel medyayı da, sosyal medyayı da, dijital medyayı da kullanabilen programcılar artık şimdi e, alıyor canlı yayınını belli bir sosyal medyada, ismini vermeyelim tabii, mecrada paylaşım yapabiliyor. Yani hem onu kulaktan, radyodan dinleyebiliyorsunuz hem de ekrandan buradan takip ettiğiniz için görüntüsünü de görebiliyorsunuz. Yani o büyü olayı dediğim orada bozuldu aslında. Ama tabii ki radyo dediğim gibi yine hani bitmeyecek bir mecra, sönmeyecek bir mecra ama popülerliğini geri kazanır mı? E, orası tartışılır yani.
Son olarak gençlere seslenen Erkek sözlerini şöyle noktaladı.
Şöyle bir şey var, sesin avantajı, oturduğunuz yerde home office olarak Türkiye'nin hatta dünyanın dört bir yanına ses gönderebilme şansınız var. Sesle ilgilenen arkadaşlarımız varsa özellikle onlara sesleneyim. Kendilerini yetiştirsinler. Tabii ses, herkesin sesi güzel. Çirkin ses diye bir şey yok. Herkesin sesi güzel ama sesi eğitmek, sesi yetiştirmek lazım. Üzerine eklemek lazım. Biz günde hala işte ben yaklaşık on dokuz senedir seslendirme yapıyorum. Ama hala her gün bir yarım saat, kırk beş dakika kendime e, hani nasıl derler, antrenman. Onu yapıyoruz çünkü yapmadığımız zaman e, sesin sönme, namkördür yani.